Merhaba arkadaşlar. Buradaki sorumuzda aşağıdaki şekillerde soldan sağa doğru sırasıyla beyaz karelerin sayıları artış göstermektedir. Buna göre dördüncü şekilde kaç adet beyaz kare vardır? Arkadaşlar bu bir örüntü sorusu bakıldığı zaman ve şekilli bir örüntü sorusu. Biz burada yapmamız gereken şey burada 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane beyaz kare var. Burayı saydığım zaman 21 tane beyaz kare var. Burayı saydığım zaman arkadaşlar bakalım üçüncü şekile 40 tane beyaz kare var. Yani artış sıram 8, 21 ve 40 oldu. Bakıyorum bana acaba diyor bu örüntüye göre dördüncü şekilde kaç adet beyaz karenin olduğunu soruyor. Şimdi 8'den 21'e buradaki örüntümüzde 13 artış var. Burada 19'luk bir artış var. Yani artış hızım benim altışar altışar. Dolayısıyla şimdi ikinciden üçüncü şekile geçerken 19 kare arttıysa 3'ten 4'e geçerken de 19 artı 6'dan 25'lik bir artış olacak arkadaşlar. Ve ben 40 tane beyaz kareye 25 tane daha eklemiş olursam 65 tane daha beyaz kareyi bulacağımı biliyorum. Dolayısıyla doğru cevabım C seçeneğidir.